Merhaba Kova Burcu ve özellikle de yükselen burcu Kova olanlar, Temmuz iki bin yirmi dördün gökyüzü enerjilerini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak isterseniz hem Instagram adresimi hem de WhatsApp iletişim hattımı buraya bırakıyorum. Buradan benim iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Temmuz ayına. beş Temmuz'da Yengeç Burcu'nun on dört derecesinde bir yeni ayla Temmuz ayına başlıyor olacağız. Sizin böyle önemli bir noktanızda gerçekleşecek. Taze bir başlangıcınız var. İş ortamınız, iş arkadaşlarınız, günlük rutin hayatınızdaki düzeninizi ilgilendiren bir noktada yenilikleriniz mevcut. Bu özellikle böyle iş ortamına yeni bir arkadaş geliyor olabilir. Ya da iş yükünüz ve iş sorumluluklarınızda yeni düzenlemeler olabilir. İş ortamındaki bu yenilik ister istemez böyle hayat düzeninizde de bir şeyleri değiştirmeye sizi itiyor olabilir. Burası aynı zamanda sağlığın da noktasıdır. Beslenme alışkanlıklarınız, spor, günlük rutin hayatınızdaki düzeninizi yenilemek ya da yeni bir düzen oluşturmakla ilgili niyetler verebilir. Burası Venüs kavuşumlu olduğu için aslında çok kolaylıkla işleyecektir yol. Yani alacağınız kararlar, örneğin bir spor, bir beslenme ile ilgili bir karar al- alırsınız. Bu çok hani güzel bir şekilde, çok hani konsantre bir şekilde uyum sağlıyor olabilirsiniz bu düzene. Burada aynı zamanda yeni bir evcil hayvan alma durumu söz konusu olabilir. Ve hayatınızın daha çok böyle günlük rutin hayatınızda böyle sabahtan akşama iş ortamınızdan tutun ki beslenmeniz düzeninize kadar bunların tamamı tekrardan böyle bir revize, bir gözden geçirme, yeni bir düzen oluşturmakla ilgili niyetlerinizin biraz artacağı bir dönemi gösteriyor. Derecesine baktığımızda on dört derecede gerçekleşiyor bu yeni ay. Pınarbaşı nakşatrasına denk geliyor. Burası böyle tekrardan ışımaktır, tekrardan parlamaktır. Bir şekilde daha göz önünde olmak ve dikkat çekmektir. Hani bu bağlamda böyle tekrardan fark edileceğiniz bir durum yaşıyor olabilirsiniz. Burası aynı zamanda iş arkadaşınız bir iş ortamı ile ilgili bir problem, bir pürüz oldu ise birileri tamir etmek adına bir yeni hamlesi söz konusu olabilir ya da sizin bir hamleniz söz konusu olabilir. Çünkü burası biraz böyle yıkılan şeyleri tamir etme niyeti veriyor. Oradan iş ortamınızda bir takım gerginlikler, problem ya da pürüzler oldu ise birilerinin böyle bir hani e, tamir etmekle ilgili bir girişimine vakıf olma durumu da sunabilir ya da dediğim gibi sizin böyle bir durumunuz olabilir. Bir şeylerin tamiriyle ilgili tekrardan bir daha gözden geçirmekle ilgili böyle iş ortamınızda bir hani muhakeme yapacağınızı söyleyebilirim. Bu derece geçmişte bir baktığımızda on Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde tekrardan bir tetiklenmiş. O dönem yaşanan olayların bir benzeri bu dönem yaşanıyor olabilir. Sonrasında on bir Temmuz'da Venüs Aslan Burcu'nda transite başlıyor olacak. Sizin böyle evlilikle ilgili konularınızda çok güzel bir enerji oluşturacak. Evlilikte biraz ayaklarınız yerden kesiyor, kesiliyor olabilir. Gönül ilişkilerinde daha mutluluk, daha keyif e, duygusu biraz doruklarda yaşanıyor olabilir.
Bu dönem aynı zamanda eğer ortaklıklarla işler yapıyorsanız, böyle anlaşmalar ve bu, bu tip böyle uğraşlarınız var ise kontratlar imzalama, anlaşmalarla yeni bir düzen oluşturmakla ilgili böyle ortaklarınızla ilişkilerin çok güzel olacağı bir dönemi de yine gösteriyor. Varsa bir ikinci çocuğunuz, onun hayatıyla ilgili de yine olumlu gelişmeler yaşanabilir. En hani nihayetinde burası diğer insanlardır. Diğer insanlarla nasıl e, uyum içerisinde olduğumuzdur. Hani bu bağlamda çok şanslı, çok güzel, olumlu bir enerji ve atmosferin sizinle olacağı bir zaman. O nedenle bu bir eş olabilir, bu bir ortaklık olabilir, bu, bu diğer insanlarla hani biz olabilmektir. Hani bu biz olmayı çok iyi başaracağınız bir dönemi gösteriyor. Aynı zamanda Venüs Aslan'da biraz gösterişli de bir enerji oluşturduğu için böyle eş ve evlilikle ilgili konularda biraz daha gösterişli durumlar yaşayabilirsiniz. Hani böyle bir evlilik teklifi tarzı durumlar da yine olabilir. Her şey biraz fazla dikkat çekici olacaktır. Fazla göz doldurucu olacaktır bu dönem. Sonrasında on beş Temmuz'da Mars'ın Uranüs'te bir kavuşumu gerçekleşiyor olacak sizin dördüncü evinizde. Burası yaşam alanlarınızı ilgilendiren bir nokta. Evinizde biraz böyle hani aceleye getirmekten kaynaklı bir şeyler kırılıyor, dökülüyor olabilir. Bu dönem böyle biraz aceleci ve fevri yapınız, yaşam alanlarınızda bir şeylerde böyle sürpriz durumlar ortaya çıkarabilir. Ve burası böyle acele kararlar almakla ilgili de olduğu için böyle evle ilgili, mülklerle ilgili, ev almak ya da elden çıkarmakla ilgili ya da eve bir şeyler almak ya da evde tadilat, düzen oluşturmakla ilgili niyetleriniz var ise acele alacağınız kararların sonrasında böyle sürpriz bir takım sorunlarıyla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz olarak gözüküyor. Burada çok iyi hesap edemeyeceğimiz, yani gözden kaçan bir takım durumların olma ihtimali de yine mevcut. Bu dönem babanın hayatı ya da baba soyundan birilerinin hayatıyla ilgili bir cerrahi müdahale ya da böyle ufak tefek kazalarla bağlantılı durumlarda hani olabilir. Sonrasında yirmi bir Temmuz'da Oğlak Burcu'nun yirmi dokuz derecesinde bir dolunay gerçekleşiyor olacak. Sizin biraz kapalı bir noktanızdan. Böyle bir perde arkası iş çeviren bir gizli düşman, bir böyle daha e, gün yüzünde olmayan, daha derindeki olaylarla ilgili bir uyanış verecektir size, bir farkındalık verecektir. Çünkü burası böyle çok hani gizli saklı olaylar, perde arkası durumlar ve sonrasında sizde endişe, kaygı, tedirginlik uyandırıcı bir takım böyle ruh haline sürükleyen durumlar yaşadıysanız burada bir şeylerin iç yüzüne vakıf olmakla ilgili bir uyanış, bir bilgi geliyor olabilir. Bir böyle farkındalığı çok net bir şekilde görüyor olabilirsiniz. Bir gizli düşmanı uzaklaşmak tarzı bir durum olabilir. Burası aynı zamanda böyle kendi iç huzurumuz ve kendi vicdanımızdır, kendi iç alemimizdir.
Burada böyle bir şeyleri düzenleme, daha vicdanınıza iyi gelecek belki işler içerisinde olabilirsiniz. Hani böyle bazen ruhumuzun sadakası dediğimiz böyle hani bir şeyleri affetmek, tamamlamak, bitirmek, helalleşmek tarzı durumlara da yine açık olacağınız bir etki oluşturuyor. Hani daha çok böyle ikinci, üçüncü anlamlarına baktığımızda eşinizin iş hayatı ile ilgili bir netlik olabilir. Uzak ülkelerle bağlantılı niyetlerinizde biz, vize başvurusu ya da bir hani bilet vesaire araştırmalar tarzı durumlarınız var ise burada da bir netlik, bir sonuç geliyor olabilir olarak duruyor. Derecesi yirmi dokuz derece, Vedik sistemde Uttara Ashada Nakshatrası'na denk geliyor. Burada biraz daha hani olaylar karşısında profesyonel bir şekilde hareket etmeniz gerektiğini söylüyor. Çok fazla böyle duyguların getirdiği böyle bir e, rehavetle hareket etmemek e, daha yararlı olacaktır. Burada değişim ve dönüşüm enerjisi çok yoğun. Çünkü Plüton kavuşumlu. Bu değişim ve dönüşüm daha çok ruhsal yanınızı ilgilendiren bir nokta. Ruhunuza belki yara açan ya da ruhsal olarak sizi daha olumsuz bir duyguya iten, birilerinden uzaklaşmak, bir fikirden uzaklaşmak, bir ortamdan uzaklaşmak tarzı bir durumda verebilir. Burada daha çok profesyonel bir şekilde hareket etmeniz gerektiğini söylüyor. Derecesine baktığımızda ise geçmişte iki farklı tarihte tetiklenmiş bu derece. İlki yirmi dört Temmuz iki bin yirmi bir, diğeri ise yirmi bir Ocak iki bin yirmi üç tarihi. O iki tarihe bir uzanın, bakın neler yaşadınız. Bunun bir benzerini bu dönem yaşıyor olabilirsiniz. Aynı konularla bağlantılı tetiklenmelerin olduğu bir zaman olarak duruyor bu dolunay enerjisi. Ve gen etkileriyle bu şekildeydi. Ebced değeri hesaplamalarında Ya Şafi esması çıkmış, dört yüz seksen dokuz defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.